Kadir Gecesi insanlığa dünya ve ahiret mutluluğu getiren yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecedir. Kur'an'ın Ramazan ayı içerisinde yer alan bu özel gecede indirilmesinin kazandırdığı değer nedeniyle Kadir Gecesi olarak anılmaktadır. Bu özel gecenin Ramazan ayında olduğu kesin. Ancak İslam alemi genellikle Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının 27. gecesi olarak kabul etmektedir. Yüce kitabımızda Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır buyurularak bu gecenin içinde Kadir gecesi bulunmayan diğer bin aydan daha hayırlı olduğu ifade edilmektedir. Kadir gecesinde günahların bağışlanması için samimi tövbeler edilmesi ve kişinin kendini hesaba çekmesi, affedilmesi için çok önemlidir. Peygamber Efendimiz bu kıymetli zaman diliminde Ramazan'ın son 10 gününde başka hiçbir zaman olmadığı kadar ibadet eder, dünyevi işlerden uzaklaşır ve mescitte itikafa çekilirdi. Ayrıca biz Müslümanların bu geceyi çok iyi bir şekilde değerlendirmesini istemiş, inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya eden kimsenin geçmiş bütün günahlarının bağışlanacağı müjdesini vermiştir. Kadir gecesini ihya edebilmek için Ramazan ayında ve özellikle son 10 gününde imkanımız varsa itikafa girmeye çalışmalıyız. Bu gecede mümkün olduğu kadar günahlarımız için tövbe etmeli, kendimizi, nefsimizi hesaba çekmeli, Kur'an okumalı, nafile varsa kaza namazlarımızı eda etmeliyiz. Hazreti Ayşe annemiz Kadir gecesinin duasını Peygamber Efendimiz'den nasıl öğrendiğini şöyle anlatmaktadır. Dedim ki, Ya Resulallah Kadir gecesini bilirsem onda ne şekilde dua edeyim? Peygamberimiz şöyle buyurdu. Allahümme inneke afuvün kerimun tuhubbil bil affe favfi anni. Allah'ım sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni de affet. Yüce kitabımızın 97. suresi olan Kadir suresi toplamda 5 ayeti kerimeden oluşmuştur ve 30. cüz içinde yer almaktadır. Meali aynen şöyledir. Biz Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Bilir misin nedir Kadir gecesi? Kadir gecesi bin aydan hayırlıdır. O gece melekler ve Cebrail Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağırıncaya kadar esenlik doludur. Rabbim yapmış olduğunuz duaları kabul ve makbul olan...